Merhaba arkadaşlar. Bebecan, bugün ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Yeni bir ev inşa edeceğiz.
Hayır.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Hazır mısın?
Hadi.
İşte geliyor. Hadi başlayalım ev inşa etmeye. Önce evin parçalarını alıyoruz. Hemen bu parçalarla birleştirip evimizi inşa etmeye başlıyoruz.
Ye.
İşte bu şekilde devam ediyoruz. Bebecan, evimizi inşaya devam ediyoruz.
Ben bakayım.
Şimdi diğer penceremizi arıyorum.
Hı?
Penceremiz burada. Şimdi bu parçayı alıyorum ve birleştiriyorum.
İzlenme için yapacaksınız.
Efendim?
Üstüne bakıyorum.
Ha, sen kitapçığına mı bakıyorsun?
Evet.
Anladım Bebecan. Ben evi inşaya devam ediyorum. Bebecan, bana yardım etmek ister misin?
Ben siyahına bakıyorum.
Ha, sen şu an e, nasıl yapılacağına mı bakıyorsun?
Evet.
Lavabomuzu buluyoruz. Bir de mutfak tezgahı yapıyoruz.
Baca, babacan ikinci sakınmak istiyorum.
Evet Bebecan, ikinci kata çıkıyoruz. Evimizi inşa etmeye devam ediyoruz. İkinci katta oldu. Bebecan, banyoyu ve oturma odasını bitirdiğimize göre evimizin üçüncü katını yapmaya devam ediyoruz.
Tamam.
Bu parçayı buraya koyuyoruz hemen. Bir an önce oynamak için ben sabırsızlanıyorum Bebecan.
Ne?
Sen de mi sabırsızlanıyorsun?
Evet.
Ah, bu değil. Bu inekli olan. İşte bu. Bunu da buraya koyuyoruz Bebecan. Pencerelerden evimize güneş gelecek. Bunu da koyuyoruz.
Hayal dönüşünce.
Evet. Çatı katımızı yapıyoruz artık. Şimdi de mutfak masamız eksik. Bence bir masa hazırlamalıyız. Şimdi ben mutfak masasını hazırlıyorum. Hep beraber ailecek burada mamalarını yiyecekler. Bebecan,
Babacığım.
Artık ev hazır. Şimdi Janet, John ve Randy beraber evin bahçesinde pasta yiyip çay içecekler.
Bunlar da söz.
İşte burada Janet'ın elinde çay.
Nerede deniz cennet?
Bak Janet, John ve Randy. Bu da Randy'nin oyuncağı sallanan at.
Randy, portakal suyu mu içeceksin, çay mı içeceksin?
Anne portakal suyu içeceğim.
Tamam, hemen hazırlıyorum.
Ben de portakal suyu içeceğim Janet.
Tamamdır.
Hmm, pasta da çok lezzetliymiş. Şimdi de biraz müzik zamanı. Onlar müziklerini çalarken biz de yeni oyunlara devam edelim.
Hadi.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.